Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın El Emekleri sayfasına hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaz aylarındayız. Bu aylarda evimizde meyve ve sebzelerin bol olduğu aylardır. Bu bölümde sizlerle doğal meyve suyu yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Dolabımda bu şekilde gördüğünüz kadarıyla e, kayısılarım var. Yumuşamış kayısılar. Kesinlikle sert olmamalı. Bu kayısılardan doğal meyve suyu yapacağız. İlk olarak kayısılarımızı bol suda güzelce yıkıyoruz. Yıkadığımız kayısıları güzel bir tabağa yerleştirelim. Kayısılarımızı çekirdeklerinden çıkarıp dörde bölüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve tenceremize alıyoruz arkadaşlar kayısılarımızı. Ben daha önceden de doğramıştım. Şu şekilde doldurdum tenceremi. Üzerine biraz geçecek şekilde su doldurdum arkadaşlar. Siz de aynı şekilde yapın. Şimdi kayısılarımızı kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Tenceremizin ağzını kesinlikle kapatmıyoruz arkadaşlar. Yoksa taşabilir. Arada karıştırabilirsiniz. Köpürünce şu şekilde karıştırabilirsiniz. Bu şekilde kaynayınca ocaktan alıyoruz arkadaşlar. Bakın bayağı yumuşadı ve kaynadı. Meyve suyumuz şu anda hazıra yakın. Ben süzgeç yardımıyla şu şekilde süzdüm arkadaşlar. İsteyen bu şekilde de meyve suyunu içebilir. Ama ben şu şekilde asıl kayısının kendisini de ziyan etmek istemediğim için blenderdan geçiriyorum. Bu şekilde tamamen parçalıyor nasıl olsa. Kayısının, kayısının suyun içine ilave ettiğimizde daha yoğun bir meyve suyu oluyor. Meyve suyumuz hazır arkadaşlar. Özellikle bu yaz aylarında çocuklarımız için çeşit çeşit doğal meyve suları hazırlayabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.